Diyet yapmadan iki kural ile zayıflamak mümkün desem.
Dümdüz bir göbek için bu tarifi mutlaka denemeli. Kilo vermek istiyorsun değil mi?
Kilo
Basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Merhabalar YouTube kanalı takipçilerim. Enerjik, dinamik, bilgi dolu kanalıma hoş geldiniz. Harika bir tarifle karşınızdayım. Mükemmel. Özellikle bu tarifim karnı hamile gibi şiş olanlara. Özellikle karnım davul gibi şişiyor. Yemek yedikten sonra pantolonumun düğmesini kapatamaz hale geliyorum diyorsanız bağırsakları anında temizleyen kür tarifim. Harika bir tarif. Özellikle bağırsaklarınızda problem varsa, bağırsaklarınız yavaş çalışıyorsa, bağırsaklarda pislikler varsa kilo veriminiz düşer. Yavaş kilo verirsiniz. Kabızlık bütün yaşam kalitenizi düşürür. Sürekli kabızlık hissi sizin bütün toksinleri içeride, pislikleri içeride evde tuttuğunuzu düşünün. Ev kokar, vücut kokar, vücut yenilenmez. Yorgunluk, sürekli uyku hali, halsizlik, bıkkınlık, ciltte kararmalar, el titremeleri, uyuşukluk hali oluşur. Kabızlığı çözeceğiz, bağırsakları rahatlatacağız. Hatta bu kürü en az haftada bir kere, ayda bir kere muhakkak uygulayın diyorum. İnanılmaz etkili. Ben bu karışımın bir de karbonatlı halini yapıyorum. Fakat bugün zencefil, zerdeçal ve limonlu. Harika bir karışım. Kimler uygulayacak? Eğer kanalıma abone değilseniz abone olun. Çünkü haftada dört video paylaşıyorum. Kaçırmayın. Yeni videolar geldiğinde abone olun, bildirimleri açın. Hemen ilk videoyu siz izleyin diyorum. Oldukça etkili, denenmiş ve bilimsel kanıta dayalı tarifler bunlar. Öyle boş beleş atma tarifler değil. Öncelikle bu tarifimi ne zaman tüketeceğiz? Hepsini anlatacağım. Hadi tarifin yapımına, yapımına geçelim. Bir kase ev yapımı yoğurt, yaklaşık üç dört kaşık yoğurt ekledim. Burada ev yapımı yoğurdu ya da manda yoğurdu olması önemli. Hazır yoğurtlar aynı etkiyi asla göstermez. Hazır yoğurtlar gördüğünüzde bir bomba görmüş gibi kaçın. Atom bombası kadar. Hazır yoğurtlar vücudun metabolizmasını bozar, vücut dengesini bozar. Kesinlikle önermiyorum. Burada sizin yapmanız gerekenler market yoğurdu olmayacak, e, manda ya da ev yapımı yoğurt olacak. Hadi geçelim yapımına. Bir kase yoğurt, bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı toz zencefil, yarım limonun suyunu ekliyorum. Özellikle zerdeçal limonla emilimini artar. Zencefil de biliyorsunuz ki metabolizmasını arttırmada, özellikle bel çevresinde yani bağırsakta şişkinliği olanlarda inanılmaz bir yağ yakıcı özelliği vardır. Anti-enflamatuar, antioksidan, aynı zamanda vücudun metabolizma hızını hızlandırır. İnanılmaz etkili. Kesinlikle öneriyorum. Hop. Çok güzel bir tarif.
İnanılmaz, bu tarifi o kadar çok kullanmayı seviyorum ki. Hatta bir danışanım diyor ki Hatice Hanım, her acıktığımda diyetteyken zerdeçalı katıyorum bir tatlı kaşığı kefirin içine içiyorum diyor. Çok şaşırdım bugün duyduğumda. Bugün yüzde görüşmelerim vardı. Dedim acı olmuyor mu? Hayır Hatice Hanım, hiç acı olmuyor. İnanılmaz iştahım baskılıyor. Ben günde altı yedi öğün yiyen biri şu an asla yiyemiyorum diyor. İştah kesmede de önemli. Bakın böyle bir karışım olacak. Bunu on gün boyunca sabah aç karnına tüketeceğiz, tamam mı? Kahvaltıdan hemen önce. Tabii bu diyeti yaparken kronik hastalığınız olmadığından emin olun. Yani kronik hastalık derken e, kalp hastalığınız olmasın, kalp hastalığı olanlar uygulamasın, emzirenler, gebeler, çocuklar uygulamasın bu tarifi. Geri kalan herkes uygulayabilir. Diyet sürecindeyseniz diyet kilo veriminizi hızlandırır, metabolizmi hızlandırır. Hem uzun süre tokluk sağlar hem de aynı zamanda bağırsaklarınızı boşaltır. İnanılmaz güzel bir tarif. Bakalım kimler uygulayacak. Yine de iki öğün beslenelim, bol su içelim, akşam yemeklerini olabildiğince erken yiyelim, sebze yiyelim, turp yiyelim. Turp da çok güzel bir lif kaynağıdır. Hala kanalıma abone değilsen abone olmayı ve tarifimi uygulamayı unutma. Sizleri çok seviyorum. Daha hızlı kilo kaybetmeniz için günden güne çalışıyorum ve tarifler buluyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.